İyi akşamlar. Çarşamba akşamı karşınızdayız. Soner Uçak ve ben. Masaüstü başlıyor. Günde artık 300'ün üzerinde vefat sayımız koronavirüs nedeniyle Covid-19 kaynaklı ölümler. 60 bin hastamız var her gün. Kimi evde, kimi hastanede tedavi oluyor. Kimi entübe, kimi yoğun bakımda. Çok kötü bir tablo var karşımızda. Vefat sayısı 340'lar, 350'lere dayanmış durumda. Alınan önlemlerinde şu ana kadar şunu gördük. Çok çok böyle hastalığın önünü kesecek, ona bir darbe vuracak şekilde değil, yükseliş devam ediyor. Bu kötü tablo devam ediyor. Şimdi böyle bir ortamda Soner Uçak'la program öncesi buluştuğumuzda da konuştuk. Siyaset ne yapabilir? Siyaset sokakta mı olmalı? Hayır, onlar da birer insandır. Hasta olmamalılar, hastalığı yaymamalılar mı demeliyiz? Biraz böyle ama siyaset olmadan da olmaz.
Evet.
Bu hastalığı da siyaset yenecek. Evet bilim adamları, evet aşı, mesafe ama siyaset her şeydir diyoruz. Her yerde, her şekilde olmalı diyoruz.
Sağlık ve ekonomi politikaları belirleyici olacak. Zaten salgın salt hastanede çözülebilecek bir olay değil yani.
Değil. Bunu yaşayarak görmüş olduk.
Bizzat o meclis, o hükümet içerisinde çözülmesi gereken bir olay. Onlar karar alır.
O zaman partilere bir bakalım ne yapıyorlar? Şimdi kongreler tamamlandı. Bir pandeminin, bir savaşın, artık bu pandemi de değil, bir savaşın can ve mal kayıplarının yaşandığı bir savaşın tam ortasındayız. Herkes rızkının peşinde. Kimi olanı korumaya çalışıyor, kimi bu arada iş arıyor, kimi iş yerinde işte bir şekilde herkes idare etmeye çalışıyor. Ama ne yaptıklarına bir bakalım. Siyasi cephede neler oluyor? Diğerlerini zaten sürekli konuşuyoruz. Hani hastalık, ekonomi kısmını. Politika kısmında nereden başlayalım?
Vallahi önce AK Parti'yi sen bir değerlendir istersen.
AK Parti'ye bir bakalım. CHP'yi de sen konuş. İyi biliyorsun.
<laughs> Yok, pek hakim oldum.
Ha? Arka sokaklarda neler oluyor?
Onu da konuşuruz. Sırayla yapalım.
Ben CHP'yi konuşmayayım ya. Konuşayım mı?
Ben soru sorarım.
Ha?
CHP ile ilgili soru <laughs> sorarım.
Tamam. AK Parti'ye bakalım. Şimdi AK Parti'de iktidar partisi kongrelerini tamamladı. Zihni Çalışkan'ın önderliğinde yola devam edilecek. Partinin genel merkezi elbette ki kaynıyor. İktidara yönelik pandemi eleştirileri, ekonomi eleştirileri, işte Kanal İstanbul'dan tut da şimdi bu 128 milyar dolar nereye kadar?
Gri pasaportlar.
Gri pasaportlar, işte en son nedir onun adı?
Pekcan Bakan.
Ticaret Bakanı, ticaret tırnak içerisinde.
Evet.
Ticaret Bakanı. Aslında sorumlu olduğu şeyi yapmış. Neden <laughs> suçluyoruz ki diyeceğim.
Çok mesele yumuşatmış olur ama o zaman.
Bir şey sorayım. Mesela bu ülke genelindeki gündemler yerelde AK Parti'nin karşısına çıkıyor mu? Yani gezdikleri zaman hiç sana ha,
Nasıl çıkmaz? Oraya gelecektim şimdi. Bütün bunlar Ankara'da olup bitiyor. Böyle bir tablo düşün. Yani işte dolar şöyle olmuş, yok euro böyle falan filan. Herkesin bir gündemi, ekonomi. Şimdi AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan da, Sosyal Politikalar Başkanı işte Metin abimizle, Metin Tezişçi ile sahadalar. Yani sahada, şimdi hani gazeteciye de yaranamıyoruz diyecekler <laughs> muhtemelen izleyince. Olmalılar mı, <laughs> olmamalılar mı? Oraya hala karar veremedim. Ama sahadalar gerçekten, her gün bir mahalleye gidiyorlar. İnsanlarla işte bir pide dağıtımı mı oluyor, bir şeyler var.
iftarlarda
Ha, iftar öncesi, iftarda bir yardım yapılıyor.
yardım yapıyorlar yani
Yani bir şekilde temas halindeler. Şimdi düşün, Ankara'da bunlar oluyor. Sen gidiyorsun o iktidar partisinin temsilcisi, il başkanı olarak merhaba nasılsınız deyip bir şey. Yani bu iğneyle kuyu kazmak gibi. Yapmadığın zaman da olmaz. Ama yapsan da karşıdan ne geleceğini bilemezsin, kestiremezsin. Şimdi il yönetimi artık eleştiriler de Zihni Çalışkan'a bir şekilde parti içinden gelen o eleştiriler de biraz sönümlendiği için hem kongre sonrası, bunun içinde biraz pandemi de var. Ya kim uğraşacak şimdi pandemide? Mesela barolarda da böyle oldu. Ya şimdi bir yere aday olacaksın da oho insanlara gidemiyorsun. Hadi mesela Mustafa Elagöz'ün tek aday olarak girdi ve tek listeyle baro başkanlığı seçimini aldı. Tekrar güven tazeledi diyelim. Şimdi aday olsan düşünsene, avukatlara gideceksin.
ikna etmek.
Avukat önderlerine gideceksin eğer güçlü olan insanlar varsa falan. Herkes de gelme diyor. Böyle de bir durum var. Şimdi o yüzden Zihni Çalışkan aslında rahat olması lazım kafa olarak. Bunu zaten şeye de yansıtıyor. Paylaşımlarına, politikalarına da yansıyor. İlçelerde Odunpazarı'nda bir hareketlenme var. Ali Acar'ın kongreden sonra özellikle çok eleştiri geldiği için mi yoksa kongre seçildik tekrar geldik diye mi bir atağa geçti bilemiyorum. Odunpazarı Belediyesi'ne, işte özelde Kazım Kurt'a orada böyle biraz daha kendini hissettirdiğini, gösterdiğini görüyoruz. Bir takım açıklamalarla veya iddialarla ya da eleştirilerle bazı şeyler var. Hakan Çizmelioğlu Tepebaşı'nda zaten belli bir standart yakalamıştı. Ekibiyle, saha performansıyla AK Parti'nin neredeyse en görünür isimlerinden birisiydi. Milletvekilleri de biraz geride durunca yaptığı programlarla işte onlarla. Ama o da bir dur kalk mecburen. Şimdi tekrar başlıyoruz demişti ben burada konuk aldığım zaman. Bu çay simit esnafa mesela sabah sabah 10'da tekrar gideceğiz demişti. Ama hele şimdi mesela o mahallem söz sende diye bir etkinliği yapamaz. Yani 40-50 tane adamı bir kapalı yere ne kadar büyük olursa olsun toplayamazsın. Kimseyi çağıramazsın. Çağrılmamalı da ayrıca. Onun için böyle bir dur kalk. Belki siyasetin genelinde de bu var. Dur kalk gidiyor.
Hı hı.
İktidar Partisi'nin tabii
Cevap verebiliyorlar mı gelen eleştirilere? Yani nasıl?
Tabii orada olmadığımız için bilemiyoruz ama ya zorlandıkları kesin.
Yani konuştun mu hiç?
Yani şu 128 milyar dolar meselesi bile şimdi burada iktidarın bir temsilcisini düşünelim. İlçe başkanı ya da işte herhangi kademedeki birisi, bir mahalle temsilcisi de olabilir. Ankara buna doğru düzgün cevap veremedi. Kasada, pandemide kullandık. Şuradan hazineyle anlaşmalıydı, o onu sattı falan. Yani 7-8 tane neredeyse farklı cevap geldi. Şimdi oradan onu düşününce buradaki insanlar diyorum biraz zor. İktidarın şimdi şöyle bir hedefi yok gibi. Son cümlem bu olsun AK Parti'ye dair. Yani elbette bunu ya da varsa da güçlü bir şekilde dile getirmiyor. Nedir o? Şimdi burada AK Parti'nin Sayın Zihni Çalışkan da burada konuk ettiğimiz zaman söylediği, benim görevim, daha doğrusu bir AK Parti il başkanının görevi büyükşehiri almaktır. Yani milletvekilliğinde de evet koştururuz falan. Bu arada çok ciddi şekilde 4. milletvekiline kafayı takmış durumdalar AK Parti'yi yönetenler. 4 milletvekilini böyle çok yakınız diyorlar. Göreceğiz. <laughs> Ona bakacağız dedim. Ama hadi diyelim ki Zihni Çalışkan'ın sözünden gidelim. Büyük şehri alma ya da Tepebaşı Odunpazarı, hani merkezdeki belediyeleri alma ya da kırsalda kaybedilen yerler var. Hani bu kadar gerilerken AK Parti'nin işi olur mu? CHP'deki gerilime bağlı diyorum. Olamaz demiyorum. CHP'deki bu gerginlik, bu konuşmama, bu küslük, bu savaş hali nasıl bitecek deyip CHP'yi sana atıyorum.
Müsaadenle önce AK Parti ile ilgili birkaç.
Tabii.
Şimdi benim gördüğüm, Eskişehir yerelinde de bunu görüyorum ben. Türkiye genelinde AK Parti zaten ideolojik bir parti değildi. Hiçbir zaman da olmadı. Kısmen ideoloji işte bir dönem liberallere bıraktı. Bir dönem daha muhafazakar kesime bıraktı. Şu anda da MHP'ye o alanı terk edip daha çok YAP Partisi'ydi. Yani mesela bir 10 yıl önce veya bir 5-6 yıl önce konuşulduğu zaman 128 milyar nerede denildiği zaman ya ama yapıyorlar denilebilecek bir algı vardı Türkiye'de. Yani 128 milyar yok belki ama yapıyorlar denilebilecek bir algı vardı. Şu anda 128 milyar mesela artık sıradan insanların evine girdiğini ben görüyorum. Yani geçen gün bir tane arkadaşım, hiç böyle ekonomiden falan anlamayan bir arkadaşım bana oğlum Merkez Bankası'nın şeyine girdim dedi. İnternet sitesine. <laughs> Yani düşünebiliyor.
Vatandaş kendi iz sürüyor.
<laughs> Yani böyle bir algı oluştu AK Parti ile ilgili. Bu algıyı yıkması çok zor. Ben o yüzden sana sordum. Hani tamam AK Parti işte gönül yapmak için sokakta sıradan işte Türkiye'de siyaset yapan bir adamın biraz daha gariban vatandaşla yer sofrasına oturup Tokalaşması, işte orada sevecen insan fotoğrafı vermesi, orada bak biz gönül adamıyız demesi olmazsa olmazı bu işin yani. Bu sol içinde böyle, sağ içinde yani kimse bize oy verecekler deyip üstten bakamadı Türkiye'de siyaset yapacak adam. Ama benim hakikaten aklımda bu vardı. Acaba çünkü hakikaten yani bu algı oluştu artık. Ben geçen yazımda AK Parti işte muhalefet yıllardır nasıl olsa gidecekler deyip sırt üstü seyretti. İlk defa herhalde kendisinin yani bu saptama kendisine zemin buluyor herhalde. İlk defa. Yani daha önceki seçimlerde de hatırlarsan gidecekler ne de olsa falan diye muhalefette bir rahatlık vardı. Gitmedi. Ama bu sefer benim gördüğüm kadarıyla Eskişehir, yani sokaklardan da gördüğüm kadarıyla bu algı oluşmuş AK Parti için. Zor bir süreç. Bir de devletle bu kadar bütünleşmiş bir partinin, bu kadar güçlü bir iktidarın hani neresinden de tutamayacağım bilmiyorum. Çünkü AK Parti kötü gittiği zaman ülke kötü gidiyor otomatikman. Bu kadar bütünleşik olduğu için, yani devlette bu kadar tahakküm olduğu için. Üzücü bir durum tabii. AK Parti bunun içerisinden nasıl çıkar? 4 milletvekilini burada nasıl hedefliyor? Muhakkak çalışma yapmışlardır ama sanki çalışmaları biraz daha objektif değerlendirmeleri gerekiyor. Öyle gidişat hiç.
En büyük done şu bence. Yani son genel seçimde Dündar Ünlü'nün 4. sıra milletvekili adayının kıl payı milletvekilini kaçırması.
Ama o zaman ben bakıyorum AK Parti'de o ideoloji tamam da o ideolojik tahkimatı yapabilecek insanlar vardı köşe başlarında.
Çok uzun bir zaman değil.
Yani Eskişehir'de.
Hı.
Ondan sonra hani bir de YAP denilen bir Harun Karacan vardı. YAP adamı olan bir Harun Karacan vardı. Nabi Avcı biz saygınlığı yine var ama hani bir babacan tavrıyla da şehir üstünde bir aura oluşturmuştu ama şimdi Nabi Avcı yok. Bütün yük Emine Nur Günay'ın üstünde. Bütün yük neredeyse, yani Emine Nur Günay'dan başka milletvekili yok gibi şu anda AK Parti'nin. Zihni Çalışkan performansa dayalı bir, yani çözümü performans getirmeyecek. Biraz daha inandırıcılık, biraz daha hakikaten politikalar, o sorunu çözebilecek politikalar getirecek. Yani sadece gezmek, 5 çayları, 3 nöbetleri falan bunlar çözmeyecek gibi geliyor. O yüzden çok zor geliyor işte bana işleri 4. milletvekili konusunda. Ama seçim süreci bu kadar karşıtlığın oluşması, şehirde belki tekrar bir çatlak yaratıp kendilerine olan alanı biraz daha genişletebilir. CHP'ye gelelim buradan. CHP içerisinde çözülemeyen bir gerilim var. Yani bunu hissediyoruz biz. İşte kongreler bir yıl falan var herhalde kongreye, değil mi? Yanılmıyorsam. Şimdiden bakıyorsun bir Kazım Kurt ve Ahmet Ataç şeyi var. Gerginliği var. Bu gerginliğin ne üzerine kurulu olduğunu ben şahsen bilmiyorum. Yani hangi ilkelerde siz ayrılıyorsunuz da, yani ben daha sosyalist, ben daha solcu, ben daha halkçı, ben daha popüler. Hangi yani elimizle tutup bizi birbirinizden ayrışma nedeninizin Hangi ilke olduğunu da bilmiyoruz biz işin aslında ama böyle bir şey var. Hala yani üstlerde yoktur yani Kazım Kurt Ahmet Ataç'ı gördüğü zaman abi diyecek. Ahmet Ataç Kazım Kurt'u gördüğü zaman böyle kötü davranmayacak büyük ihtimal veya hani restleşmeyecekler bundan sonraki süreçte ama şimdi altlara bakıyorum, altlar şey gibi öl de ölelim vur de vuralım diyen tiplerden ibaret gibi biraz. Bu da
Genelde öyle olur ama.
ama CHP'nin bunu yapmaması lazım. Çünkü CHP en nihayetinde sosyal demokrat bir partisi. 3-5 kriteri vardır bunun yapılması gereken.
Hı hı.
Birileri çıkar ben bu kriterleri daha çok yerine getiririm der. Birileri çıkar biz daha çok yerine, ama bunlar kişisel veya birey yani grupsal hedefler doğrultusunda şekillenmeye başladığı zaman CHP itici bir parti oluyor Eskişehir'de. Hakikaten itici bir parti oluyor. Korkulan bir yer oluyor. Girildiği zaman işte eli verirse kolu kaptırırlar denilen bir parti oluyor. Öte yandan şöyle bir şey de var. Mesela bu 128 milyar dolar nerede sorusu buradaki CHP tarafından da soruldu. Sosyal medyalarda yani Eskişehir'e taşıyabildiler. Yani tamam parti içinde böyle bir şey var ama bu konuyu Eskişehir gündemine de getirmeyi başardılar. İşte afiş astılar, afiş indirildi, bunu kamuoyuna duyurdular.
Ama bu Türkiye'nin her yerinde oldu. Bu başarı sayılmaz.
Oldu. Şöyle bir mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun 128 milyar dolara yaklaşımıyla buradaki örgüt arasında yaklaşım arasında şöyle bir fark var. Çok ince bir fark ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun 3-5 kere bu soruyu sorduğu zamanki yüz haline baktım ben. Hani eğer bu eşek benimse, yani vatandaşınsa, Kemal Kılıçdaroğlu hakikaten bu eşek bizimmiş gibi davrandı. Yani sinirli, morali bozuk, yani kaybolması değil de neden kaybolduğunu, can yangınını bize gösterdi Kemal Kılıçdaroğlu programlarında.
Hı hı.
Şimdi burada bazı örgüt mensuplarının paylaşımına bakıyorum, espri konusu yapıyorlar. Haha 128 işte bilmem kaçın yarısı nerede? Şimdi bu da elin eşeğini arama gibi oluyor. Ya o bu memleketin parasıysa biz bunu canımız yanarak sormamız lazım ki vatandaş demek ki ha lan benim cebimdeki para buharlaşmış desin.
Hı.
Ama sen bunu salt politik bir vurma, politik şut çekme, politik gol atma argümanı olarak görürsen halk nezdinde de inandırıcılığını yitirdiğin gibi AK Partililere de şunu veremezsin veya diğer partilere oy verenlere de şunu veremezsin. Kardeşim sizin çektiğiniz acıyı bak biz bu acıyı sizin yüzünüzden çekiyoruz. Bizim bu sistemimiz sizin cebinizden gittiği içindir algısını veremezsin. Bunlar çok önemli şeyler biliyor musun?
Hı hı.
Ben bazen artık hakikaten söylenenlere değil de niyetine bakıyorum. Yani niyet ne burada? Ve ben Türk halkının da artık siyasetçi, mesela siyasetçilere bu gözle baktığını düşünüyorum. Yani mesela Mansur Yavaş'ın bu kadar popüler olmasının, hiçbir şey yapmıyorken bir de popüler olmasının, yani resimlerini koymuyorken şey yap. İnsanlar artık şeyi aç herhalde.
Hiçbir şey yapmıyor ki hizmet anlamında değil.
Yok yok.
Popüler olmak için hiçbir şey yapmıyor.
Ha, aynen. PR çalışması yok Mansur Yavaş'ın.
Ya da bu PR'ın kendisi bu, bilmiyorum.
Yok yok, yani tamam belki bu PR çalışması ama en doğru PR çalışması şu anda yapılıyor gördüğüm kadarıyla.
Diyelim.
Çünkü her yerde karşıma çıkıyor. Eskişehir sokaklarında bile karşıma çıkıyor. İlginç mesela. CHP seçmeninin sevmeyeceği bir adamdır tırnak içerisinde. İşte sağ kökenlidir, bilmem nedir. Hani ideolojik, salt ideolojik zeminden bakarsak.
Hı.
Ama bakıyorum CHP'lilerde de ciddi bir şey var, albenisi var. AK Parti'den kopanlarda bir algısı var. MHP'lilerde bir algısı var. İYİ Partilerde bir karşılığı var. Yani ve hiçbir şey. Hani hakikaten ben mesela reklamını görmüyorum. Ana akım medya Mansur Yavaş'tan yıkılmıyor. Geçen gün bir arkadaşım söyledi. Ben Mansur Yavaş'ın eşini ve çocuklarını hiç görmedim diyor mesela.
Hı hı.
Yani biraz daha siyaseti herhalde halk gibi yapmak, halkın içinden biri gibi yapmak. Yani ha, gördün mü bak AK Parti ben seni burada sıkıştırdım veya gördün mü AKP bak ben seni burada sıkıştırdım yerine ya bu memleketin sorununu ben hissediyorum, bunun feryat ve figanını yapıyorum demekten geçtiğini düşünüyorum.
Hı.
Mansur Yavaş şu anda bunu çok aklı başında. Bir kere siyaset makul çerçeveleri yitirdi. Makul olanı kaçırdı siyaset. Mansur Yavaş'la birlikte bu siyaset tekrar makul alana taşınıyor gibi geldi bana.
Geliyor.
Yani belki şaşırıyorum, belki anketlerde falan böyle değildir ama benim konuştuğum insanlarda gördüğüm şey bu. Deyip
Biraz orada Yılmaz Büyükerşen'in tabii ki kulaklarını çınlatmamız lazım hocanın. Çok önemli katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani o siyaset üstülük, o bütün parti seçmenlerine aşağı yukarı seçimden sonra sempatik gelebilmek. Şimdi bak hocaya işte 20 yılı geçmiştir. Hiç kimseyi böyle yani seçimi kazanamayanlar hariç onlar bir çileden çıkarlar falan, arada bir böyle bir şey olur.
hı.
Onun dışında kimseyi delirtmemiştir.
Bir,
Yani şöyle hatta zaman zaman da eleştirilir. Ya hocam şöyle AK Partililere bir okkalı bir geçir. Bir laf söyle ki böyle yüreğimiz soğusun. Yok, hoca öyle bir adam değil. Yani o durur, işine bakar falan.
ya zaten
Öyle bir adam.
o makul çerçeve dediğim şey bu.
Şimdi Mansur Yavaş da biraz öyle.
Eskişehir dikkat edersen yani siyasete çok böyle sivri veya çok uç noktalarda kendini ifade eden bir şehir olmadı.
Hı hı.
Bu makul çerçeveyi korumak da zaten şehri korumanın bir yeri ayağı da o zaten.
O.
Büyükerşen bunu CHP içerisinde de yapıyordu. Ama ne olduysa, nasıl olduysa Yani örgüt içerisine sanki böyle daha ileriki süreçte aşılamayacak veya taşınamayacak bagajlar yerleştiriliyor şu anda.
Yerleşti bile. Şimdi o bagajı nasıl boşaltacak? Şimdi kongreye 1,5 yıl falan var aşağı yukarı. Orada işler düzelir mi? O saate kadar nasıl gideriz? Şimdi sen hangi nerede anlaşamıyorlar dedin. Anlaşamadıkları yeri biliyoruz. Ahmet Ataç ve Kazım Kurt arasında. Yani Büyükşehir adaylığı, yani hoca sonrasında hoca bir şekilde ben artık yokum dediği zaman ya da kenara çekildiği zaman ne olacak?
Ya mesela ben bunu da düşündüm.
Tartışma bu.
Hani bu olabilir mi? Ana neden bu? Herkesin söylediği bu. Ama yani mantık bunu nasıl çözeceksin? Şudur değil mi çözüm? Toplarsın işte CHP, örgüte güveniyorsan örgütü toplarsın.
Örgüte güvenilmiyor artık.
İşte o güveni işte <clears throat> almayacaktın elden. Ondan bahsediyorum. Yani örgüt birinin örgütü olmaktan ziyade örgüt olabilmeliydi. Veya işte CHP'nin önde gelenlerini toplarsın. Veya Yılmaz Hoca var. Yani 25 yıldır bu şehri yöneten, girdiği her seçimden zaferle çıkan, yani kazanmanın formülü bu adamda var. Eğer buysa ya sen nasıl kazandın, biz nasıl yapmalıyız? Yani bunun bir makul çerçevesi illaki bulunur. Ama hani ben kazanacağım diye de başka bir CHP'li seçilmişi <laughs> yani çukurlara atmak, kuyusunu kazmak, yani biraz kaba tabirlerle konuşuyorum, kusura bakmasınlar ama bu anlaşılabilir bir şey değil.
Bu
Çünkü en nihayetinde CHP bir parti ise parti olarak tek bir hedefi vardır. Büyükşehir'i kaybetmemek, odun pazarını kaybetmemek değil mi? Mantık olarak bu. Ama ben CHP'nin kaybetmesine rağmen şuraları ben kazanayım, buraları ben kazanayım derdine düşersem bu örgüte de hakaret aynı zamanda.
oralarda çok ciddi fay hatları var. AK Partilileri umutlandıran, benim de zaman zaman yazılara taşıdığım sıkıntı bu. CHP'deki bu sıkıntı. Yani başkanlar arasındaki bu kopukluk. Yani şimdi Recep Taşel Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı diyebilir miyiz? Yani kırsal ilçeleri düşün, buradaki ilçeleri düşün.
Yanlış bir giriş yapıldı o konuda bence. Çok yanlış bir giriş yapıldı. Ben bu yanlış girişi de ilk yapılır yapılmaz gördüm. Ama dönme, yani acaba son dönemeç geçildi mi yoksa daha var mı ileride? Yani toparlanabilir mi buradan, onu bilmiyorum ama bilmiyorum yani o parti içi çok o kadar da derinlemesine içinde değilim ama
Yok, yok. Ben derinlemesine içinde olmaya gerek yok ama <laughs> dışarıdan şöyle bir bak.
o kadar alanıysa da bir yapılacak bir şey yok demektir yani.
Yani Sivrihisar'dan bile baksan görünüyor böyle her şey ortada. Buradan çıkılamaz. Yani bu bazı kopmalar gerektirecek, bazı kırılmalar, bazı parti değişiklikleri gerektirecek. Bunu anca böyle çözebiliriz.
Hmm.
Zaten şu da bir gerçek. Şimdi Yılmaz Büyükerşen gibi burada 5 seçim kazanmış böyle bir figür siyasi olarak Çok ağır bir figürün ardından zaten çadırın karışacağı belli. Kim gelecek, kim gidecek, ne olacak? Hele bir de böyle daha buradayken, işin başındayken koltuğuna adeta göz konulması gibi ondan sonrasının planlanması ve ayrışmaların olması. Ben örgütü bir ele geçireyim, delegeleri de, kurultay delegeleri de şöyle bir yazayım kendime göre. Oradan falan, yani bunlar çok ciddi sıkıntılar.
Çok ince düşünülmesi gereken şeylere çok kaba saldırıyor CHP şu anda. Bak çok ince görülmesi gereken şeylere.
Çok. Bu da Eskişehir'i kaybettirebilir. Çünkü Eskişehir sosyal demokrat bir kent değil.
Süre ilerliyor. Bence İyi Parti'nin, Demokrat Parti'nin de konuşulması gerekiyor. 2 dakika, şar dakikada.
Buyurun o zaman. Ben MHP'ye bir cümle söyleyeyim. MHP bu Cumhur İttifakı'nda yer aldıktan sonra, şimdi MHP'nin burada 100 bin oyu var ya, düşünebiliyor musun? 100 bin. Böyle bir taban vardı. İşte Ruhsar Hanım 60-70 binlerle falan seçilirdi. Bir seçimde 80 küsür bin görüldü. Bir seçimde 90 bin küsürler. Nerede? Yani MHP gerçekten Cumhur İttifakı, yani belki onu iktidara taşımış olabilir. Bunun bir beka sorunu olduğunu düşündüler. AK Parti'ye destek verirken, burada yer alırken. Ama MHP siyaset üretemez bir duruma geldi. Yani böyle işte bir çözüm öneren bir takım, yani varlık nedeni, varlığını sorgulatır hale geldi Milliyetçi Hareket Partisi. Oysa çok kendini yetiştirmiş il, ilçe başkanları, örgütüyle, teşkilatıyla. Şimdi bugün 50 yıl sonra bile burada 50 yıl sonra olabilir miyiz ikimiz? Olamayız. Ama birileri 50 yıl sonra parti siyaset konuşacaksa MHP'yi konuşacaktır.
Şimdi
Hani bitmeyecek, ölmeyecek partilerden birisi. Ama şimdi baktığımız zaman bir Kadir Bıyık, Çifteler Belediye Başkanı, süreci biraz sessiz, sakin ya da böyle şey götürdüğünü düşünüyorum. Halbuki MHP'nin elinde bir belediye var ve burada milliyetçilerin, ülkücülerin nasıl bir belediyecilik ortaya koyacağını dosta düşmana karşı gösterilmeliydi. Şimdi İsmail Candemir, kıymetli başkanımız, Kazım Kurt'la olan böyle zaman zaman sosyal medyada paylaşımları, çok sert paylaşımlar, çok net paylaşımlar. Ama onun dışında şehir yönetimi, şehirle ilgili diğer sorunlar, iktidarın yol açtığı, yapamadığı mesela bir yol sorunu MHP İl Başkanı'nın gündeminde olmalı bence. Yani tamam bir ortaklık var ama Alpu'da da insanlar ölüyor. Sarıcakaya'ya zor gidiyoruz. Afyon'dan, Kırka'dan gelirken sıkıntımız var. Yeni çevre yolu. MHP'nin böyle bir açılım, bir şey olması lazım diye düşünüyorum.
şehre bir şey söylemesi gerekiyor.
Bir şey söylemesi gerekir. Evet. Yani diğerleri de ittifak ortağı ama birbirlerine hani siyaset burada giriyor devreye. Bir şekilde söyleyeceksin. Yani lafı dolandıracağım, ima edeceksin. Yani gazetecilik de böyledir aşağı yukarı. Biz de şartlar ne kadar zor olursa olsun gazeteci vereceği mesajı verir. Verebilmeli.
MHP ana yollarından biridir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Partilerinin ana yolu, tali yol değildir. Hep tali yol gibi görünür ama yani dediğin gibi 50 yıl sonra şu stüdyoda birileri olsa yine MHP'yi konuşacak büyük ihtimal.
Hı hı.
İdeolojik bir partidir. Cumhuriyet'in, hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in üç ana oklarından birinin partisidir. Yani milliyetçiliğin şeyidir.
Hı hı.
İdeolojik bir partidir. Muhakkak her halükarda bir yerde kendine nefes alır deyip ben bir İYİ Parti'den bahsedeyim. İYİ Parti ülke genelinde nasıl çok sabit kalabilecek bir yani işte %10, 12, 13 diyorlar.
Hı hı.
Bunlar İYİ Parti'yi kolay kolay terk edecek kesim değiller. Bunlar nasıl bir kesim? Az çok okumuş, yani ülkeyle ilgili kaygılar taşıyan, AK Parti'nin boşalttığı artık diyeyim, biraz daha boşaltmaya yakındığı ana akım sağ'ın yollarını döşeyen, çok başarılı bir şekilde döşeyen bir parti söz konusu.
Çok, çok.
Eskişehir ayağına bakıyorum. Tamam, il teşkilatı olarak iyi işler yapıyorlar. Geçen gün işte mahalle mahalle gezip bakkallardan alışveriş yaptılar.
Hı hı.
Yani şehire ayak sürüyorlar, şehirde dolaşıyorlar, şehirde hissettiriyorlar kendilerini. Benim daha önceden şöyle bir eleştirim vardı. Arslan Kabukçuoğlu Eskişehir'e biraz ayak basıyor ama bazı insanlarda herhalde olmuyor, bilmiyorum. Hani yine o özlediğimiz sıcaklık, yani soğuk bir siyasetçi ama bakıyorum zaman zaman mecliste gündeme getirdiği konular şehirle ilgili.
Hı hı.
İlçeleri geziyor. Yani her zaman Eskişehirli olduğunu gösteriyor ama dediğim gibi soğuk, o soğukluğu nasıl aşar? Kendi altında yanan ateşi biraz daha nasıl harlar bilmiyorum ama o ateşe biraz daha ihtiyacı var. Onun ötesinde il teşkilatı hakikaten böyle sessiz gidiyor, çok usturuplu gidiyor, çok rahatsız etmeyen bir örgütlenme şeyi var.
Kesin.
Hiç telaşlanmadan, hiç panik olmadan bir örgütlenmesini de yaptığını biliyorum.
Hı hı.
Değişik isimlerin örgütlendiğini biliyorum oraya. İYİ Parti bu yolda. Demokrat Parti'den de 2 dakika.
Mehmet Ektaş da orada altı çizilmesi gerekiyor.
Ya Mehmet Ektaş çok beyefendi bir kişilik. Yani hani Mehmet Ektaş İYİ Parti il başkanı olmadan önce de başka bir görevi verseydi yine kendi beyefendiliğinden söz ettirebilecek bir insan.
Hı hı.
Hakikaten öyle ama.
İYİ Parti ile doku çok iyi uyuştu.
İnanılmaz değil mi? Sen de onu hissediyorsun.
Şimdi açıklamalar, rasyonel, bilimsel, mantıklı açıklamalar.
Ramiz Tunca mıydı önceki başkan?
Evet.
Mesela Ramiz Tunca biraz daha böyle MHP tendansını veya MHP'yi hissettiriyordu. Yani ana akım sağ değil de biraz daha uçlarda gezinecek bir il başkanı görüntüsündeyken Mehmet Ektaş ANAP'lıyı da karşısına alabilecek, Demokrat Parti'yi, DYP'liyi, eskilerden yani diğer partileri de karşısına alıp onlarla konuşabilecek bir koltukta oturuyor sanki.
Bu siyaseten değil de hani biz İYİ Partiliyiz, liderimiz de Meral Akşener, düşün peşimize değil. Ben şu adamı bir ikna edeyim.
Evet, evet. O çabayı çok hissediyoruz.
Açıklamamla. Bunu görüyoruz.
Demokrat Parti çok renkli bir milletvekili. Yani Demokrat Parti'nin bir milletvekili var değil mi şu anda?
Sanki.
Değil mi?
Oh.
Ama mesela o bir milletvekili <laughs> her televizyonda çıkıyor.
Buraya gelince öğrendim. <laughs>
Çok iyi bir transfer Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Her televizyonda çıkıyor. Sözleri işte sosyal medya hesaplarında kırpılıp manşet olacak sözleri her yerde duyuyoruz. Geçen gün Demokrat Parti için buraya gelmişti genel başkanlarıyla birlikte. Yani Demokrat Parti herhalde o özgür ağırlığını, işte yerel seçimler için konuşayım, yine belli bir kesimi bir yere taşıyabilecek potansiyelini koruyacak gibi görünüyor bundan sonraki süreçte.
Görünüyor.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Soner Uçak.
Bugün yarım saat konuştuk.
Çok parti var.
Çok parti var.
Ama aslında Amerika gibi biraz ikili sisteme doğru gidiyoruz. Yani pek çok parti var ama
Bir programdan önce sen demiştin yani insanlar nefes alamıyorken siyaset yapmaya konuşmamız <laughs> hakikaten nefes almaktan zorluk çekiyoruz.
nefes almak. Şunu da çıkaralım mı?
Bak iki maske takıyorum.
<laughs> Soner Uçak'ta iki maske var.
Hiç.
Bende tek maske var. Bitirdik programı, kapatalım. Çok teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz efendim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.